Bizim ya dur.
Ya
Var var burada var burada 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 burada.
Yenge adresine bana.
Burada hepsi ben aldım ya.
sen adamını bilirsin. Enerji basarlar da
İşte bugün denizin en köşesinde bu saatte balık sefamız başlamıştır.
Abi ben. <laughs>
Kaptanımız Emin,
Kaptan.
Emin Kaptan'la,
Bu buğulatma olacak ben.
Emin kendir diyelim.
Emin Kendir'le
Buğulatma olacak buğulatma.
<laughs>
bugünkü sefamız başlamıştır.
Ya şu videoları bana da at ya. Baksana balıkları götü, götü kalktı.
Bugünkü deniz ürünümüzü
Geçeceğiz he.
<laughs>
Emin Kaptan'la
Taze olmadan işte bu.
Taze taze taze.
ee, e, değerlendiriyoruz. Bu videomuzu takip etmeyi unutmayın. Çok değerli Emin kardeşimiz, Emin abimizle bu e, tadı size yaşatmak istedik.
Baksana balığın şeyine ya abi.
Emin Usta parçalamaya başladın. E,
Abi baksana balık iki büklüm oldu görüyor musun? Tazelikten.
tazelikten şu anda tuttuğumuz tazelik balık.
Tabii.
on dakika önce tutmuştuk Emin Bey. Bu işlerin iyi ilgilenmeni istiyoruz.
Canlı canlı.
Şu anda e, Azerbaycan'dan bile misafirimiz var. Türkiye'nin Espiye, Giresun, Giresun Espiye ilçesindeyiz. Emin Bey şu anda kazmayı küreği eline aldı.
<laughs> Abi malzeme yok malzeme. Malzeme olsa.
Malzeme yok derken yalan konuşuyor ara sırada. Ne yaptığını da bilmiyor Emin Usta.
Mısır unu olsa daha güzel olacak.
Mısır unu değil. Emin Usta işi biliyor. Bu balığı çevirmesi önemli değil. Yağı da bansanız bu orijinal, orijinal,
Aynen öyle. Aynen.
Aha.
orijinal yağ olduğu için, hakiki zeytinyağı olduğu için insanlara dokunmaz.
Zeytinyağı.
Emin Bey'in videolarını izlemeyi takip edin.
<laughs>
Bak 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 vurdu. Eline vurdu. Hazar Denizi'nde diyor, yengemizle konuştuk. Hazar Denizi'nde oluyor bu iş diyor ama Hazar Denizi'ne benzemiyor Türk Denizi. Türk Denizi farklı bir deniz.
Karadeniz hele, hele de Karadeniz.
Haşıt diyorlar buraya, Haşıt. Rusların geçemediği bir yer burası kardeşim.
Aşırı kesmişse de
Aynen öyle.
İşgal olmadığı bir yer burası.
ya geç. Geç,
Millet
Bu videomuzu izlemenizi, takip etmenizi
geçmiş olsun.
Millet harika oldu abi vallahi billahi.
istiyoruz. Rusların Karadeniz bölgesinde işgal edemediği bir yer
Bunlar ne yapacaksın abi? Salata malata bir şey yapacaksın.
Kap var mı? Ha?
bölgedir burası kardeşim.
Kap var mı doldurmanın?
Yok, az, az uzaklık.
Bunun arabada yok mu?
Hah, iki tane de domuz, domates kes Emin Bey üzerine.
Buraya
Ha.
Anahtar bende değil, Emin sende.
Kap map var mı?
He?
Kap map var mı?
Bunda gidecek Emin Bey.
Hayır domatesi bilen doğacağız.
Yok, üzerine, üzerine.
Öyle mi?
Tabii ki Emin Bey.
Versene ya. O zaman dur bir dakika abi.
Çevireceksin en son yüzünde.
Ya, aynen öyle.
Hepsini çeviriyor Emin Bey. Bu farklı bir şey çıkıyor bak ortaya usta arkadaşlar.
Ee, vallahi farklı, harbiden farklı bir şey ya.
Bunun içinde ne var? Size söyleyeyim mi? Acı biber var. Bunun içinde ee, domates var. Ama balığı önce pişiriyorsunuz. Bir yüzünü çevirenden sonra buna dö- döküyorsunuz. Emin Bey'in bu sanatkarı. Bu adam e, kutuplarda bile balık pişirmiş bir adam.
Bir tane kapak buldum.
Değil mi?
Tamam yeter yeter yeter.
Yok, onda olmaz. Onda olmaz.
O yeterli, o yeterli. O bile yeterli bize.
Emin Bey farklı bir adam. Emin Bey'in ne olduğu belli değil. Çözemedim Emin Bey'i. Yarmaya başladı karnına başını.
<laughs> Ameliyat, ameliyat.
Emin Bey ciğerek ameliyatı ama Emin Bey nasıl ameliyat ettiğini o da bilmiyor abi. Domatesleri kes Emin Bey.
Abi durun Allah aşkına durun.
Domatesleri kes üzerine at. Domatesleri
Ha
Bıçağı, bıçağı,
kessin.
yok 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 buraya yapıyor buraya.
bıçağı. Bu, bıçağı yok yok buraya, buraya,
Yok yok, bunun üzerine, bunun üzerine.
Buraya yapıyor.
buraya, buraya, buraya.
Buraya, buraya kesiyorsun.
Buraya mı? Niye bunlar beni hiç bunlar beni hiç dinlemiyor ya.
Bu videoyu takip edin insanlar. Video milyonlarca insanın takip etmesini istiyoruz.
Aha Emin abi bu aha. Domates aha.
Oo.
Bil bil yap.
Görmüş olduğunuz Emin Bey saçlarını boyatacağım.
Yok bana gerek yok.
Ama o kafadaki domateslerden mi?
Abi ver sen bana. Ha kabuğunu evin, evin
Kes kes öbürlerini kes. Öbürlerini öbürlerini yeşil.
Ön kapısından ha.
domatesi ver, ver, ver.
Ha kes onları kes.
Bıçağı ver bıçağı.
Aha aha.
Kes Emin abi. Olayı şimdi püf noktasını iyi izleyin bak arkadaşlar. Bak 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 ne yapıyor bu adam bak. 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 Emin abi son anda da o yağı var diye getirmiş olduğun yağı da onun üzerine döküyorsun.
Ha, biraz daha döküyor.
Oh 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 oh.
Aynen dediğin gibi. Ulan sen bu işi benden iyi biliyorsun vallahi.
Oh. Kes abi o yeşil sağ ol. Öbürle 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 kes abi.
Dur, acele etme, acele etme. Bunlar bahçeden topladım ya. Şimdi topladım bunları bahçeden.
Acele yok.
Tamam Emin abi öbür domatesi kes. Öbür domatesi kes. Öbürünü.
Abi azdır da acele ettirme bana ya.
Abi başka bir şey çıkıyor buraya. Osmanlı mutfağı çıkıyor arkadaşlar. Bunu izleyin.
<laughs> Vallahi usta.
Çok korsanlar burada balık tutmuş zamanında.
O
Kapağı olsaydı bunun abi, ona sen bir tane kapak bul. Hazır satılıyor kapakları.
ya o yıkıl sandık, yıkıl sandık var ya.
Şimdi bir de karıştıracaksın Emin abi. Bu on numara olacak. Tamam bir tane daha kes abi. O yeşili var ya, olmuş olanlar olmuş olmuş.
Oo, baksana.
Olmuşunu kes. O daha baba burada olmuş var. Olmuş var.
Bu daha iyi ya.
Sen olmuşu kes. Olmuşu kes. Ha?
Bu daha iyi ya.
Ha?
Bu daha iyi ya kardeş.
Oh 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 oh. Yağı da atıyorsun hemen Emin Bey üzerine. Yağı da at hemen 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 yağı da at. Oh.
O yağı getir. Şey koy.
Ha ya burada ya.
Yağı dök. Dök, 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 dök.
Dök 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 dök.
Olduğu gibi dök ona, dök olduğu gibi. Dök, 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 dök.
Bu hakiki zeytinyağı bu.
Hakiki zeytinyağı ona zarar etmez o.
Etmez.
Aa. Ah şimdi abi çatalı alıyorsun elle.
Ula bu ne ya? Ula, ula bu ne ya?
Domatesi al, şey, domatesi altına indiriyorsun Emin abi.
Bu ne
Yeter, yeterli, yeterli.
Hakemlik yapma dur hele.
Biber koyacağım, biber, biber.
Oh be.
Bak bahçeden topladım, yeni topladım, öyle geldim buraya. Ben her şey organik burada.
Organik değil mi? Ürünlerimizin hepsi organik.
Tabii. Tabii canım.
Sizi de insan izleyen insan arkadaşlarımızı da buraya davet ediyoruz. Hepsi organik.
<laughs> Vallahi bu videoya var ya, bir trilyon reklam alır abi video. Yemin, yemin ediyorum, harbiden diyorum bak ha.
Ben ne diyorum?
Şeylere böyle ya, bilmiyorum.
Bak.
Hele de mekan olsun ha.
Denizin en uç köşesindeyiz kardeşler. Bak.
Öyle bir video yapın ha.
Nerede ne yaptığımızı görün. Sizler için neler hazırlıyoruz. Azerbaycan dostlarımız da, arkadaşlarımız da, din kardeşlerimiz de izlesin. Papazlar hariç.
Papazlar oğlum bize zaten uymaz. <laughs>
Ne anasını böyle değil mi?
Emin Bey, şimdi domatesleri alta indiriyorsun.
Ne abi? Ha.
Çatalı koyuyorsun, çatalı koyuyorsun, balıkların altına indir.
Dur biraz pişsin az.
Domatesleri balıkların altına indir abi.
Abi zamanı var o ayanlar.
Yok, yok, yok.
Dur biraz pişsin pişsin. Bu şeyde pişecek çünkü böyle süper, böyle süper abi.
Önce artık bir gevşesin domates bakalım.
Böyle harbiden süper.
Ağzını ne kapatabiliriz bunun abi?
Hiçbir şey olmaz bunun ağzına abi.
Hepinize saygılar sunuyoruz. Videomuza abone olmayı unutmayın.